İşte ben,
İşte San Kuaför
işte Yusuf Yalmancı ve
ve Selami Ersoy.
arkadaşlar bugün size bu yazın bombası, en çok göreceğiniz blok balyaj sistemini tanıtacağım. Bunu kimle yapacağız? Tabii ki de e, Selam Bey'le. Selam Bey zaten San kuaförlerin hem kesi hem de renklendirme e, uzmanı. Bunu kime yapacağız? Tuğba. Kendisi gerçekten çok güzel bir kız. Bu saçtan sonra bu stüdyoda neler olur hiç bilmiyorum ama İnşallah iyi şeyler olacak. Ve bunu kimle yapacağız? San Kuaför'ün Adana'dan gelmiş vedarı iftarı Necati. İlk önce Necati'yi alalım. Hazır mısın?
Çok hazırım.
Gece saat üçe kadar yatmadım modeli bulmak için. Tam hayal ettiğim modeli bulmuşsun. Hemen isterseniz Tuğba'yı alalım buraya. Tuğba seni de alalım böyle.
Tuğba gel, gönlümün efendisi gel. Arkadaşlar
Tuğba'ya bir alkış tabii. Arkadaşlar ben bundan sonrasını Selami Ersoy'a bırakıyorum. Size hangi tekniği yapacak, hangi kesim yapacak, hangi giyim tarzı, hangi ten rengi, hangi göz rengi, bunlarla alakalı bilgiler verecek. Görüşürüz.
İnşallah gidişin olur da görünüşün olmaz Yusuf. <laughs> Arkadaşlar mankenimiz Tuğba Hanım ve benim sağ kolum ve yetiştirdiğim ender adamlardan biri Necati Köken. Bugün kendisiyle çok başarılı bir çalışma yapacağız. Bütün olumsuzlukları unutun ve buraya odaklanın diyorum. Çünkü yıkılası güzellikte bir saç yapacağız. Renk tonlamaları tabii ki de birbirine her zaman benzer ama biz burada tekniği değiştireceğiz ve yaza damgasını vuracak bir saç yapacağız. Tuğba da bizim en büyük şansımız saçlarının güzel olması, kendinin güzel olması ve bomba gibi bir saç yapacağız. E, bu saçı yaparken dikkat etmemiz gereken unsurlar ten rengi ve hangi mevsimin kadını olduğu çok önemli ki o tonlamayı ayarlayabilmek için. Ve ardından saç biraz ağır gözüküyor. Saça biraz doku vereceğim. Aralarına gizli katlar yaratacağım. Daha önceki e, videolarda da anlatmıştım. Biraz daha sofistik hareketler yaparaktan saçın daha dolgun ve daha hacimli görünmesini sağlayacağım. Sonrasında güzel bir renklendirme tekniğiyle daha çok içleri doldurup e, saçın dışını biraz daha kendi renginde bırakacağız ve sadece geçiş sağlayacağız ve blok balyajlarla bugünü süslemiş olacağız arkadaşlar ve başlayalım artık. Arkadaşlar birazdan bir saça üstten bir fön çektireceğim. Yani çok fazla hacmini almak istemiyorum ama pürüzsüz bir saç istiyorum. Saçı kuruyken biraz doku vereceğim. Sonrasında renklendirme işlemine başlayacağım. Çünkü saç çok yoğun ve çok ağır. İstediğim volümü elde edemeyebilirim. Bunun için aralara gizli katlar yaratacağım. Buradaki amaç şu: saçın volümlü durmasını sağlamak. Yani sizin görebileceğiniz bir kat sistemi değil. Saçın aralarına işleyeceğim. Küçük küçük noktacıklar ve küçük küçük pointler atacağım arasına.
Evet arkadaşlar, Tuğba'nın bir kış kadını, beyaz tenli, kumral bir zemine sahip. Kumral zemin üzerine tabii ki de sıcak renkler yapamayız ve soğuk renkler yapacağız. Yine bir buz sarısı çalışacağız. Bunu sağlayabilmek adına da birkaç böyle kesim tekniği kullanmak zorundayım. Çünkü o volümü saçta almak istiyorum. Şimdi nasıl bakmadan kesiyorsun diye sorular geliyor Mehmet. Yani şöyle arkadaşlar, bu saç kesmek araba kullanmak gibi. Arabanla bütünleşemezsen kaza yaparsın. Bu da böyle bir şey. Makasınla bütünleşemezsen parmağını kesersin. Ama bütünleşirsen bakmana bile gerek kalmaz. E, bu tekniği çok soran oluyor. Arkadaşlar şu anda slicing yapıyorum. Yani saçın aralarına gizli katlar veriyorum. Tuğba'nın düşündüğü gibi ara makası kullanmıyorum. Çünkü ara makası kullanmayı çok sevmiyorum. E, ara makasında zaten profesyonellerin kullanacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar şöyle, biz san kuaför sisteminde baş anatomisini şöyle adlandırıyoruz. Sol arka bölüm, yani sol şu bölüm A bir, sağ arka bölüm B bir, sol yan bölüm A iki, sağ yan bölüm B iki, tepe vertex bölgesi ve ön şakak bölgesi diye adlandırıyoruz. Ve sistemimizde hep A birden başlayıp A ikiye doğru paketliyoruz. Daha sonrasında B birden başlayıp B ikiye doğru paketliyoruz ki atıyorum Necati bana yardım ederken bir işi çıktı gitti. Diğer yardımcım da bu olayın nasıl olduğunu biliyor. Bilir ki sistem böyle ilerler. Yani A birden A ikiye, B birden B ikiye, ön şakaklar ve tepe vertex bölgesi olaraktan değişiyordur. Ve ben şimdi A birden başlayacağım ve nasıl paketlediğimi görün diye de yan çevirdim. Saçı ortadan ikiye bölüyorum. Biraz ince paket çalışacağım. Tut hayatım. Saçı daraltmadan önümü göreceğim şekilde alıyorum ve krepemi yapıp tarağımı dibe ittiriyorum. Sonrasında kağıt ve ilacın arasında saçı sıkıştırıyorum ki dağılmasın. Ben de önümü görebileyim diye. İlacı saça iyicene yedirdikten sonra fırçanın köşesiyle Picasso gibi çalışıyorum. Zaten atmış olduğumuz krepede hiçbir şekilde iz kalmayacak ama biz işimizi garantiye alıp e, orada da yine ince bir çalışma yapıyoruz ki hiçbir şekilde iz kalmasın diye. Paketi daraltmadan sıkıştırıyorum çünkü bir çalışma ortamı yaratmam lazım ilaca.
Arkadaşlar artık A iki bölgesine geçtik. A iki bölgesinde ise sistem birazcık daha değişecek. A bir bölgesi ve B bir bölgesinde oksipital kemiğine kadar saçın sıfır noktasından devam ettik. Tepe vertex bölgesine gelene kadar devamlı uzaklaşarak devam ettik. Ve şimdi A iki bölgesine geçtik. A iki bölgesinde ise biraz daha yatay, yani horizontal çalışacağız ki e, düşüşler daha ön planda dursun ve blok blok dursun. <laughs> Ya ulan Allah'ın cezası. Horizontal ne desem onu bile bilmezsin. Bir de oradan benim taşak yapıyorsun ya. At ağızlı ya. A iki bölgesinde ve B iki bölgesinde biraz daha sıfır noktasına yakın çalışacağım ki ön şakak bölgelerinde de biraz daha blok düşüşler sağlayacağız ki tam bir kış esintisi olsun diye. Çünkü saçı da zaten buz sarısı düşünüyoruz.
Arkadaşlar, Selami Ersoy Veliahtı olarak Tara el almış bulunmaktayım. Şimdi öncelikle San Kuaför'ün moda olarak çıkardığı bloklar, yani dipten gelen sarılar çok yoğun bir şekilde şu anda kullanılmakta. Ama tabii ki herkes farklı bir şekilde yapıyor. Şu an size doğrusunu anlatmak istiyorum. Aynı zamanda yan blokları da ince ince, kılcal saçlarını da dipten blok atarak boyamış bulunmaktayız burada gördüğünüz gibi. Bunların amacı ise müşterimiz saçını geriye doğru topladığında doğal bir görünüm oluşması, siyah ve sarının geçişinin yumuşak olması, zıt bir geçiş olmaması. Müşterimiz saçını sağa doğru ayırdığını söylediği için öncelikle ortadan bir fırça darbesiyle iyice ilacı yediriyoruz. Saçını ayırdığı kısmı daha yoğun dipten girerek sola doğru bir eğim yaratıyoruz. Düşüşün daha yumuşak olması için.
Evet arkadaşlar, iki bin on dokuza bomba gibi düşecek olan buz sarıları. Tuğba Hanım saçına buz sarısı çalışacağımızı söylemiştik. Çünkü kendisi zaten bir tam bir kış kadını ve Onun karakterini yansıtacak bir saç yaptık. Videonun başında da bahsettiğimiz gibi yüzüne dokunacak bölgelere hem sıfıra kadar girdik hem de tepe vertex bölgesinden oksipital kemiğine kadar da kendi doğal rengini kullandık ve bu sarılarından biraz daha uzaklaştık. Genelde istediğimiz hava e, çerçeve bölümünde sıfır noktasına kadar, e, diğer bölümlerde ise daha doğal olmasıydı. Şöyle baktığımız zaman doğal rengini koruyarak uçlarda bu sarıların patlamasını istemiştik zaten. Saçın mimarı olaraktan Necati Köken'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili mankenimiz güzeller güzeli Tuğba'ya da çok çok teşekkür ediyorum. Tam bir gündür bizimle, sabah on birde geldi ve saat akşam on. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresimizi takip edin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmadan geçmeyin. Bize istekte bulunun arkadaşlar. Yapmak istediğimiz veya görmek istediğiniz videoları veyahut da e, merak ettiğiniz videoları bize yorum bölümüne ulaşırsanız biz de sizlerin istediği şekilde videolar çekebiliriz. Teşekkür ederiz. Sevgiler.